Merhaba, ben Şef Semen Öner. Sizlere çok pratik, çok lezzetli bir çikolatalı pasta tarifi vereceğim şimdi. İhtiyacımız olan malzemeler bir tane pandispanya. Bu oldukça büyük bir pandispanya, 25 santim çapında. Yarım kilo çikolata, yarım litre ısınmış krema ve yarım litre çırpma kreması. Çırpma kreması dediğimiz bitkisel yağdan elde edilmiş olanıdır bu. Bunları süpermarketlerin krema bölümlerinde, tereyağlara yakın yerlerde bulabilirsiniz. Alternatif olarak da bundan bulamazsanız eğer krem şanti, toz krem şantiyi kullanabilirsiniz. Bu krema ısındı. Üzerinden dumanlar çıkıyor, görüyorsunuz. Şimdi kremayı çikolatanın üzerine döküyorum. Ve çikolatayı kremanın ısısıyla eriteceğim. Çırpma kremasının kullanılmadan önce mutlaka buzdolabında iyice soğumuş olması lazım. Buz gibi olması lazım. Şimdi onu çıkarttım. Yarım litresini buraya döktüm ve iyice çırpıyorum. Böyle köpük köpük kabarıp hacmi iki katına çıkana kadar. 3 dakika kadar çırptım. Böyle buluttan yorgan gibi oldu. Bakın gayet sert bir kıvamı var. Ganaj da burada soğuyor. Onu ara sıra çırpacağım kaymaklanmaması için. Şimdi kremayı buzdolabına yolluyorum. O iyice soğukta beklesin. Ganaj yanımda dursun. Ara sıra karıştıracağım. Pandispanyayı dilimliyorum. Önerim tırtıklı bir bıçak kullanmanız. Şimdi ganajı kremayla birleştiriyorum. Bir kısmını ganajın ayıracağım. Eğer kekinizi, yani pandispanyanızı ıslatmak isterseniz meyve suyuyla, ben kahveli çok seviyorum mesela, Nescafe ile böyle bir şeylerle ıslatabilirsiniz. Benim pandispanyam çok yumuşak. Buradan sesini bile duyabilirsiniz, hissedebilirsiniz. Son derece de taze ve hemen de tüketilecek. Burada arkadaşlar sırada <laughs> bekliyorlar. O yüzden ben ıslatmıyorum.
Geldik bu pastayı aslında en kolay ve en güzel, en eğlenceli kılan kısmına. Bir yıldız uç taktım sıkma torbasına. İyice arkasını sıktım ve şimdi başlıyorum süslemeye. İşte çok sade malzemelerle çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir pasta. Onu güzelleştiren, çok dekoratif, çok şık gösteren de aslında bir tane yıldız uçla sürekli yapacağınız gül figürü. Eminim hepiniz çok rahatlıkla yapabilirsiniz bunu. Umarım bu pastayı beğenirsiniz. Tadına doyum olmadığını ben size garanti ederim. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık, afiyet olsun. Eğer bu tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı da lütfen ihmal etmeyin. Hoşça kalın.